Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin son 34. bölümünden muhteşem görüntüler, yepyeni paylaşımlar getirdim. İşte 34. bölüm dün akşam ekranlarda oldu. Herkes heyecan ve merakla Uzak Şehir'i izledi. Tüm iki kişiden biri Uzak Şehir'i izledi. İşte herkes Uzak Şehir dizisini çok seviyor. Reytinglerde birinci seviyede kalmaya devam eden Uzak Şehir oyuncularının birbirinden güzel set paylaşımlarını, bugünden olan muhteşem paylaşımlarını sizler için getirmeye devam ediyorum. İşte 35. bölüm çekimlerinden dizinin sevilen karakterleri Kaya ve Zerrin'den muhteşem bir kare getirdim. İşte Kaya ve Zerrin karakterini canlandıran Atakan Özkaya ve Dilin Döğer'den birbirinden güzel paylaşımlar geliyor. Setten oyuncularımızın bugünkü paylaşımlarını sizler için yayınlıyorum. Sizler de Uzak Şehir dizisinin sevilen oyuncularından yepyeni set paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.